Burada birçok kitabı da var ama esas İbn Teymiyye'nin Eş'arilere karşı duruşu diye bir kitabı var. Mevkif İbn Teymiye minel Eşaire. İbn Teymiyye'nin Eş'arilere karşı duruşu diye bir kitabı var. Oradan şey yapıyorum. 3. cilt 1057-1058. sayfa. Burada Em hasibtum en tedhulul cenne ve lemme ya'lemillahu ellezine cahedu minkum ayeti kerimesini şey yaparak Allah sizden cihad edenleri bilinceye kadar cennete gireceğinizi mi zannediyorsunuz da lemma edatı için şu manayı veriyor. Yunfa biha ma yuntazar ve yekunu husuluhu müterakkaben. Yani beklenen şeyin şu ana kadar olmadığını gösterir. Yani velemma ya'lemillah, Allah bilinceye kadar demek, şu ana kadar Allah bilmedi demektir diyor. Onu örnek veriyor çünkü kendisi onu gösteriyor. Şu ana kadar Allah bilmedi demektir. Ama bundan sonra bilmesi bekleniyor manasına gelir diyor. Bundan sonra bilmesi bekleniyor. Şimdi bu doğru bir anlam. Ayetin tam anlamı. Bir de İbn Teymiyye'nin özelliği şu, İbn Teymiye mecazı kabul etmez. Gerçi onun da savunulması mümkün değil ama yapısı böyle. Çünkü ayet ki men kâne fî hâzihi a'mâ ve huve fil âhireti a'mâ. Bu dünyada kör olan ahirette de kör olur diyor ayet. Şimdi hakikat olsa bu dünyada zavallılar ama ise ahirette de ama mı doğacaklar yani? <laughs> Yani ben gerçekten şimdi birçok kimse bize çok haksız hücum ediyor. Ya doğruları söylemek yanlışsa ben bu yanlışı şerefle işlerim arkadaşlar. Hiç şey yapmayın. Doğruları söylemek yanlışsa ben bu yanlışı işlerim. Bizim gözümüzde hiçbir Allah'ın kitabından ve Resul'ün sünnetinden başka susacağımız hiçbir şey yoktur. Bunu İbn Teymiye de söylüyor. Bu sözü. Öyle falan hazretleri filan hazretleri yok. Her insan doğrusu da olur, hatası da olur. Hatalarını söyleyeceksin, doğrularını da söyleyeceksin tabii. Şimdi bunu almış. Diyor ki Allahü Teala'nın şu sözü. Yani siz Ali İmran 142. ayet. Siz cennete gireceğinizi mi zannediyorsunuz? Allah henüz sizden cihad edenleri bilmedi. Sabredenler de bilmedi. Hele bir sabredenler ortaya çıksın. Allah hele sabredenleri bilsin. Cihad edenleri bilsin. Ancak ondan sonra cennete gidersiniz. Bu ayeti almış.
Ondan sonra ve tilkel eyyâmu nudâviluhâ beynen nâs ve liya'lemallahu ellezîne âmenû ve yettehize minkum şühedâ. İşte bu zafer günleri insanlar arasında döner dolaşır. Bunu döndürürüz. Neden? Allah içinizden iman edenleri bilsin ve sizden şahitler alsın diye. Ve lekad fetennellezîne, bu da Ali İmran 140. ayeti. Şimdi okuduğum ayet Ankebut suresinden 3'ten 11'e kadar diye işaretlenmiş burada ama ve lekad fetennellezîne min qablihim feleya'lemennallâhu ellezîne sadakû ve leya'lemennel kâzibîn İlâ ve leya'lemennallâhu ellezîne âmenû ve leya'lemennel münâfikîn. Yok, ilk ayetle son ayeti almış. 3'ten 11'e kadar demiş. Sizden, işte onlardan öncekilerini çok ağır imtihanlardan geçirdik. Allahü Teala elbette ki içi dışı bir olan, dürüst olanları bilecektir. Elbette ki yalancıları bilecektir. En son ayette şuymuş, yani 13. ayet bu, 11. ayette ve leya'lemennallahu ellezîne âmenû ve leya'lemennel münâfikîn. Allah elbette ki inananları bilecek, elbette ki münafıkları bilecektir. Bir de Allahü Teala'nın şu ayetini almış az önce. Ve lenebluvennekum hattâ na'lemel mücahidine minkum ve's-sabirin ve nebluve ahbarakum. Elbette ki sizi ağır bir imtihandan geçireceğiz. İçinizden cihad edenleri bilinceye kadar, sabredenleri bilinceye kadar ve haberlerinizi ortaya çıkarıncaya kadar. Şimdi burada bu ayetlerden sonra kendisinin görüşü şöyle. Diyor ki bu ayetleri anlamada meydana gelen güçlük şu diyor. Bilinceye kadar bilmemiz için bilmedikçe sözlerinden sanki Allahü Teala'nın bunu daha önce bilmediği anlaşılıyor. Öyle bir his ortaya çıkıyor diyor. Öyle bir his mi var? Az önce kendisi söyledi bunun kesin olduğunu. Ne hissi? Siz öyle bir hisse mi kapıldınız yoksa kesin kanaatiniz mi oldu? Bilmedikçe, bilinceye kadar bunlarda şey var mı böyle şüpheye yer var mı? Allah daha önceden bilmiyordu, olacak şeyi daha önce de bilmiyordu diye bir his ortaya çıkıyor diyor burada. Bu bir cahilliktir diyor. Haşa. Şimdi Cenab-ı Hak için cahilliktir diyor.
Ama Kur'an-ı Kerim birçok yerde Allah'ın olacağı bildiğini haber vermiştir. Ve bunu çok açıkça ifade etmiştir. Allah'ın ölçüleri, mahlukun bütün ölçülerini belirlediğini, yani kader ölçü olduğu için ezelden ölçüleri belirlediğini bildirmiştir. Yaratmadan önce bunları yazmıştır. Kaderi yaratmadan önce yazmıştır. Ve neyin, hangi şeyin neyin yerine geçeceğini de ayrıntılı olarak biliyor. Bunu da yazmıştır. Bir taraftan tercüme edip bir taraftan şey yaptığım için dura dura oluyor. Arapça çünkü bunlar. Vakit almasın diye ibareleri okumuyorum. Bütün bunları diyor olmadan önce haber vermiştir. Diyor ki bunu daha önce haber vermiş. Ne zaman ki yaratmışsa o zaman da daha önce olacağını bildirdiği şekilde yaratmıştır. Evet. Bu da kemaldir diyor. Daha önce biliyordu, şimdi bildiği şekilde yaratmış. Az önceki cahillikmiş, bu kemalmiş. Bak Allahü Teala ne dedi? Siz Cenab-ı Hakk'ı kavrayamazsınız. Siz bırakın ayetlere göre hareket edin diyor, değil mi? Peki bu kadar söylüyor ya, bunun delili ne? Onu okuyacağız biraz sonra. Kur'an-ı Kerim'de diyor birden fazla yerde bu konunun ayeti vardır diyor. Neymiş bu? Tevbe suresinin 105. ayetiymiş. Birinci delil. Ve kul i'melu feseyarallahu amelekum ve rasuluhu vel mu'minun. De ki çalışın. Allah sizin çalışmanızı görecektir. Resulü de görecek, müminler de görecektir. Bunun öbür ayetlerle bir çelişen tarafı var mı? Aynı şeyi anlatmıyor mu? Yani bu İbn Teymiyye'nin iddiasına delil olabilecek tarafı var mı bunun? Allah eskiden biliyordu, ona göre yarattı diye. Diyor ki Allah'ın bilelim diye söylemesinin anlamı şudur diyor. Öyle bir şekilde bilelim ki bunun da karşı taraf sevap ve günah almayı hak etmiş olsun. Daha önceden belirlemiştik. Onunla günah sevap yazmıyoruz. Şimdi yaptı, yazacağız. Güzel de imtihan bunun neresinde?
Diyor ki şüphe yok ki Allahü Teala bunun böyle olacağını daha önceden biliyordu. Ama o bildiği şey henüz ortaya çıkmamıştı diyor. Bu tıpkı şu ayete benzer diyor. Şimdi burada lütfen elinizdeki Kur'an-ı Kerimlerden bu ayeti açın. Yunus suresi 10. sure 18. ayet. İbn-i Teymiye kaçıncı sayfa? 209. sayfa. İbn-i Teymiye bu ayetin hangi bölümünü almış? Bakın. Kul etunebbiûnallâhe bimâ lâ ya'lemu fis-semâvâti ve lâ fil ard. Siz Allah'a göklerde ve yerde onun bilmediği bir şeyi mi haber veriyorsunuz? Ayetin neresini almış? Bir parçasını değil mi? Gözünüze görüyorsunuz. Bununla delil getiriliyor. Şimdi her zaman bir husus üzerinde ısrarla duruyoruz. Israrla duruyoruz. Neydi o? Allahü Teala'nın Kur'an'ı açıklamada bir metodu var değil mi? Kendisi açıkladığı ifade ediyor. Estağfirullah kitabun uhkimet ayatu thumme fussilet min ledun hakimin bil habir. Bu bir kitaptır ki ayetleri muhkem kılınmış. Sonra hakim ve habir tarafından ayrıntılı olarak açıklanmıştır. Niye böyle olmuş? Ella ta'budu illallah. Allah'tan başkasına kulluk etmeyesiniz diye böyle olmuş. Bir bırakın ayetin tamamını almayı, parçasını aldığınız zaman ne olur? Bak tamamını alıp kendi kafanıza göre açıkladığınız zaman kendinizi Allah yerine koymuş oluyorsunuz. Ya bir parçasını alıp da böyle önemli bir konuya delil o kadar ayet yazıldı. Onun efendim Allah geçmişi biliyor, olmadan öncesini biliyormuşa delil getiriliyor. Delil bu işte. Peki ayetin tamamını okuyalım. Bakalım ki bu delil olur mu? Ve ya'budûne min dûnillâhi mâ lâ yadurruhum ve lâ yenfa'uhum. Allah ile kendi aralarına koydukları bir takım şeylere kulluk ederler ki onlara ne zararı dokunur ne de faydası. Ve yekulûne hâulâi şüfe'âuna indallâh. Derler ki bu Bunlar Allah yanında bizim şefaatçilerimizdir. Bu kimin iddiası? Müşriklerin iddiası. Peki buna karşılık diyor Allah. Şimdi Allah yanında değilken Allah'ı kullanarak söylüyorlar değil mi? Kul etunebbiûnallâhe bimâ lâ ya'lemu fis-semâvâti ve lâ fil ard. Allah böyle bir şefaatçi bilmiyor. Göklerde ve yerde Allah'ın bilmediği bir şeyi mi ona haber veriyorsunuz? Bunun geçmişte bir şeyin olmadan önce bilinmesiyle ne alakası var? Siz diyorsunuz ki işte bunlar Allah yanında bize şefaat edecek. Ya Allah'ın böyle bir, yani Allah bilmiyor da siz mi biliyorsunuz? Göklerde ve yerde Allah'ın bilmediği bir şeyi mi ona haber veriyorsunuz? Subhanahu ve Teala amma yüşrikun. Bak bu kısmını da almamış. Allah onların ortak koştukları şeyden yücedir ve uzaktır. Peki şimdi bu ayet İbn Teymiyye delil olur mu? Peki ben ayetleri okuduğum zaman parçacı okuduğumu hiç hatırlıyor musunuz şimdiye kadar?